Merhabalar herkese, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Mikhail Botvinnik'in efsane oyunlarını incelemeye devam ediyoruz. Üçüncü bölümümüzdeyiz. Üçüncü bölümümüz için 3 tane maçımız var. 3 maçımızda da birbirinden farklı açılışlar, birbirinden farklı rakipler. İlk maçımız. Yıl 1933. Beyazlarda Botvinnik, siyahlarda Vladimir Nenarokov. Botvinnik bu oyununda C4 ile İngiliz oynayacak. Rakibi ise C4'e karşılık E5 yanıtını veriyor. C4 E5 İngiliz açılışıyla oyun başlıyor. At C3 ile atı geliştirdik. Neden zamanında, pardon, kolumun altına yastık koydum. Neden at C3 oynadık? Çünkü oyunun başında bizim C4 oynama sebebimiz atı C3'ten geliştirince şu piyonun şöyle kalmaması. Bu piyonun iş yapması. Çünkü bu piyon şimdi hareket edemiyor engel olduğu için. Fakat bu konumda olunca piyon olmadığı için piyon iş yapmış oluyor. Hem de merkeze bakıyor. D5'e, önemli bir kareye. Rakibin D5'ini kestik mesela. At F6 ile rakip D5'i desteklemiş oldu. Aynı zamanda merkeze bakıyor. Hemen at F3 ile merkeze biz de bakışımızı yaptık. Piyona saldırdık. At C6 ile bu piyon korunuldu. <coughs> D4 ile hemen merkeze açma girişimine başladık. E çarpı D4 ile rakip bizim piyonumuzu yedi. At çarpı D4 ile biz de onun piyonunu yedik. Burada genellikle at çarpı D4 tercih edilmez. Neden? Vezir merkezde güçlü kalıyor. Siz artık at C6 oynayıp vezire saldıramıyorsunuz diye. Bu yüzden burada fil B4 ile at açmazı alındı. İstek tabii ki de fille kırıp piyon yapısını bozmak. Fil G5. Biz de rakibin atını açmazı aldık. H6 fil kovuldu. Fil H4 fili kaçtım. Fil çarpı C3 rakip bizi yedi. Tabii biz de B çarpı C3'te onu yedik. Piyon yapımız bozuk. Bu ne demek? İleride burada C3 veya C4 piyonlarına atak gelebilir. At E5. At E5 burada şüpheli bir hamle. Bilgisayar bir an önce kısa rok at. Şahını şu merkezden uzaklaştır. Kaleyi de merkeze gelip atak yaparsın diyor. Mesela örnek piyon yapalım. Fil D6. Fil G4 olabilir. Devamında kale E8 ile güzel bir konum olabiliyor aslında. Fakat burada Nenarokov at E5 tercih etmiş. Sebebi de C4'teki piyona saldırmak. Tamam, mantıklı gözükebiliyor bu istek. Fakat siz hem E3 ile merkezi desteklediniz, hem de filin önünü açıp piyonu korudunuz, hem de vezirin çaprazı açıldı. At G6 ile at geri dönmüş oldu. Madem C4'ü alamıyoruz, merkezde durmayalım. G6'dan güzel bir baskımız olsun deyip file saldırıyor. Fil G3, hemen fili güvene aldım.
At E4. Şimdi ver bana file, ver bana C3'ü. Bizim şu C3 piyonu önemli. Neden önemli? Çünkü bir piyon demek oyun sonunda bir vezir demek. Bu yüzden ben vezir C2 oynayıp piyonu korudum. Bilgisayarda vezir F3 oyna. Hem ata baskı yaparsın hem de ilerleyen zamanlarda F7'ye bir bakışın olur diyor. Boş ver C3'ü diyor. Ama biz tabii ki bilgisayar değiliz, insanız. İnsan olarak incelediğimizde de bir piyon kaybı bizi psikolojik olarak çok etkiler. Bu yüzden piyona tutundum. <coughs> At çarpı G3'e burada tabii ki de H çarpı G3 doğru yanıt. D6 ile rakip filinin önünü açtığı zaman kale D1 ile hemen kalemizi merkezleştirdik. İleride bu at buradan çekildiği zaman kale daha da değerli olacak. Vezir E7'ye gidiyor bu yüzden. Kaleyle aynı hatta olmak istemiyor. Aynı zamanda belki de yani file E6 uzun roklar gelebilir. File E2, A6, E4, fil D7 normal gelişim hamleleri. Burada şimdi uzun rok da gelebilir, kısa rok da gelebilir. Biz hangisinin geleceğini bilmiyoruz. O yüzden duruma göre hareket edeceğiz. F4'te bir şah kanadından atak yapıyoruz. Rakibi uzun roka sürüklemeye çalışıyoruz. Kale D8 ile rakip kalesini merkeze getirip kısa rok atacağını belli etti. Şah F2. Roktan feragat ettik. Neden? Rok yaparsak kale arası bağlantı kuracağız. F hattı şu an açık değildi. İleride açılabilir. Fakat şu H hattının açık olması bizim işimize gelmez. Rakip bir anda atı buradan çeker. Mesela at F8, G5 keskin bir atak gelebilir. Bu yüzden Ş F2 daha güzel. Yani kale arası bağlantıyı yine kurdum. H hattı benim elimde. Vezir F6 ile rakip vezirini manevra ede ede geliyor. Ne yapmış oldu şimdi aynı zamanda? Bizim G4'ü engelledi. Ben G4 F5 yapamam. Fil F3 oynadım. Fil F3'e karşılık at E7 döndü rakibimiz. İleride F5 temposunu istemiyor. Vezir D2. Vezirimizi daha güzel bir yere koyduk. B6. Rakip burada bekliyor. Birazcık da alan kazanma hamleleri yapıyor. Atın ayakları kırıldı. G4. Piyon sürüşlerimiz hız kesmeden geliyor. G6 ile rakip bizim F5'i durdurmaya çalışıyor. Kale H2. İsteğimiz şimdi kaleleri dubleleyip şuradaki H6'yı almak. Vezir G7'ye gitti. Bu tehdit çok erken engellendi. Ben yine de kaleleri dubleleyip veziri buraya sabitledim. F6 sürüşü geldi. Rakip de aynı şekilde bize piyon sürüşleriyle karşılık veriyor. At C2 döndüm. Amacımız atın ileride B4'e gitmesi, oradan mümkünse A6'ya gidip piyonu alması. Diyelim ki engellendi. Hemen D5'e gidip yine piyona saldıracağım. Eğer beni yerse de piyonla kıracağım.
Bir bakayım sohbette herhangi bir mesaj var mı? Henüz yok. Tamam. Kimsenin sorusu yok. Yorumu yok. G5 geldi. Rakipten bize kontra atak geldi. At E3. Burada F4'ün gitmesi umurumda değil. Neden umurumda değil? F4 giderse gitsin. Devamında bir atak çıkmayacak. Biz ne yapacağız? Biz at F5 gibi çok keskin bir hamle oynayabileceğiz bu konumda. Şimdi isteğimiz vezir, at. Aynı zamanda piyonu geri alabiliyorum. Ekstradan rakip beni yediği zaman herhangi bir tanesiyle E piyonu ile yiyip kalem E hattında inanılmaz kuvvetli olabilecek. File E6 ile bu yüzden bu piyon alınmadı. G3. Piyonu destekleme vakti geldi artık. A5 rakip de piyonlarını ilerletiyor. A3 ile olası bir ileride sürüşü engelledik. Yani vezir kanadından biz de alan kazandık. Şah D7'ye gitti. Şah kendini güvenli bir yere atabilecek sonunda. Vezir E2. Kale B8 ile rakip B6 piyonunu destekledi. Vezir D3 ile vezirimizi biraz daha yaklaştırıyoruz. Şah E8'e geri döndü. Şimdi rakip vezir kanadında bir kale bıraktı bu piyonları korumak için. Burada da bir kalesi zaten olmak zorunda vezirle birlikte, yoksa piyona bay bay der. Fil D1. Amacımız file A4'e oturtmak. At G6. Rakibin de burada amacı GF4. GF4 devamında at F4 kırıp bir piyon öne geçmeye çalışmak. Fil A4'ten önce bir şah çektim. Şah F8'e geri döndü. Şah F3 ile piyonu destekledim. Şah F3 de bu arada gayet güzel bir hamle. Bilgisayar şüpheli yaklaşmış. At F5 daha keskin bir varyant diye. Fakat at F3 de güzel bir hamle. Şah F3 de güzel bir hamle. Şah G8'e gidiyor burada. Şimdi vezir D4. Vezir D4'ün burada amacı muhtemelen F6'ya baskıyı devam ettirmek. F6 piyonu ileride hareket ederse vezirleri kırışmak ve şu yapıdan devam etmek. Burada rakip at E7 dönüp oyuna devam edebilir. Herhangi bir problem yok. Fakat kale F8 oynadığı zaman biz at F5 geliyoruz. At F5 burada vezire saldıran bir hamle. Daha da önemlisi piyonu kazandıran bir hamle. Burada rakip tabii ki piyon kaybetmek istemeyecek. Yani veziri herhangi bir yere kaçsın anında gidiyor. Bu yüzden fil çarpı F5 yapmak zorunda kaldı. Bizim isteğimiz zaten oyunun başından beri E çarpı F5 yap, merkezi aç. Plan buydu. Yaptık. At E7'ye döndü. Çünkü at istek altındaydı. Fil D7 ile isteğimiz şimdi fili E6'ya oturtmak. Rakip kale H7 oynadı. Şahına boşluk açtı. F çarpı G5'te piyon yedik. Rakip burada F çarpı G5 ile karşılık verdi. Vezirleri kırışabiliyoruz fakat hiç gereği yok çünkü tek bir hamle oynuyorum. File E6.
Devamında oyun terk. Neden? Şimdi kale kapatırsanız ne olur? Kale kaybedersiniz. Basit bir soruydu. Vezir kapatırsanız aynı şekilde. Aklımıza şu geliyor. Niye kaçmıyoruz? Kaçabiliyoruz. Fakat kaçtığımız zaman ne oluyor? Şimdi kaçtığımız zaman biz burada, bir dakika. Kaçtığı zaman biz burada kale çarpı H6 yapıyoruz. Kale çarpı H6 bize nasıl oyun kazandırıyor? Kale açmazda. Yani kale sağa sola gidemez. Kaleyi yiyebilir sadece. Vezir açmazda. İşte asıl problem bu. Rakip burada ne oynarsa oynasın matı engelleyemiyor. Kale ile kaleyi yedi. Şahmat. Vezirimizi yedi. Ben yerim. Yine şahmat. Ne oynasın? Ne oynasın? Ne oynasın? Açmazı engellesin. Vezir kaybı. Bu konumda zaten oynamaya gerek yok. Kale kaybediyor devamında. Başka... Yani bilgisayar ne öneriyor? Bilgisayar hamlesine bakalım. Bilgisayar kale çarpı F5 yap diyor. Bunu yapma sebebi de oyunu uzatması. Biz burada geliyoruz. G çarpı F5 yaparız. Bir şah çeker. Bir daha kaçarız. Burada artık yapacak hiçbir şey kalmadı. Siz ne yaparsanız yapın matı engelleyemiyorsunuz. Bilgisayar ne öneriyor? Vezirle vezir diyor. Vezirle vezir yiyip şah çekiyor. Gene yiyoruz. Yani şöyle bir oyun olur. En doğru hamleler oynandığı zaman. Gerçi ben de en doğru hamleleri oynatmadım beyaza. Fakat yine de kazanabiliyoruz. Böylelikle bu maçı kazandık. Evet, sohbeti bir kontrol ediyorum. Bu arada aklınıza bir soru takılırsa, bana sormak istediğiniz bir şey olursa canlı sohbet kısmından sorabilirsiniz. Canlı sohbet kısmı da bilgisayardan giriyorsanız sağda gözüküyor. Telefondan giriyorsanız da ekrana tıkladığınız zaman yukarıda bir tane sohbet kutusu olacak. Oradan yazılabiliyor. Bir sonraki maçımıza geçelim. Yıl 1932, beyazlardayım yine. Botvinnik beyazlarda. Abram Yakov, bunu söyleyeceğim. Abram Yakovlevich model siyahlarda. At F3'te oyuna başladım. At F3 ile başladığıma göre ne oynamış oluyorum? Zukertort veya Zukertort muydu? Öyle bir şey olması lazım. At F3, at F6, C4. Oyun yine İngiliz oldu. Yani C4'te oyunlar İngiliz'e dönüşüyor. C4 at F3 yaptığımızda da bu İngiliz olarak adlandırılıyor. Rakibin B6 karşılığını verdi. Fil G7, fil B7 istiyor. Fianchetto istiyor. Ben de aynısını istiyorum. Fil B7, fil G2, C5. Güzel bir alan kazandı. D4'ü kesti.
Kısa rokada G6. Şimdi biz G6'yı görünce diyoruz ki fil G7 gelecek. D4 ile merkeze açmaya çalışıyorum. Merkez atağı yaratmaya çalışıyorum. Fil G7'den sonra da D5'te bu fili yok etmiş oldum. B5 rakip hemen koruyanı yok et, ödülü hak et diyor bize. At FD2 o iş o kadar kolay değil dedik. Koruyucuyu da destekledik. B çarpı C4'ten sonra şimdi bu piyonun korunması mümkün değil. Koruyamıyor. E4 oynayıp merkezi destekledim. Kaçmıyor çünkü acelesi yok. D6 oynayıp o da merkezde bir zincir kurmaya çalıştığında şimdi sakin sakin yiyorum at çarpı C4'ümü. <coughs> Rakibim kısa rok attı. Fil D2 gelişim hamlesi. Fil A6 ata saldırdı bedava. At AB3 hemen atı korudum. At FD7 ile rakip de atını manevra ediyor. Nereye manevra ediyor? Muhtemelen E5'e. E5 güzel çünkü. Fil A5 vezire bir saldırdım. Vezir C8'e geri kaçtı. Kale E1 ile merkeze getirdim kalemi. At E5'e oturdu. Doğru tahmin etmişiz. Fakat at E5 güzel mi? Az önce olsa güzeldi. Neden? Geri aldım be. Bakın at E5 ver atı, ver arkadan kaleyi. Siz atta kale yiyemiyorsunuz buraya. Fakat bu konumda yiyebiliyorum yani. Kalem gitmiyor ki. Rakip de fille yiyor ama fil aşırı aktifleşti mi? Hayır. Belki burada B2 bakıyor diye fili değerli düşünebiliriz ama vezir D2 ile biz bunu anında engelleyebiliyoruz. At D7'ye gitti çünkü malum C6'dan gelişemiyor. D7'den de F6'ya gidecek. Atların doğal gelişim yerleri diye. Fil H3 hemen atı açmazı aldım. Vezir B7 rakip açmazdan çıktı. Kale AB1 ile B2 destek. Burada bakın rakibin amacı sadece açmazdan çıkmak değil. Kurnazca bir istek var. Bunlara dikkat etmek lazım. Kale AB1 ile hemen piyonu destekledim. Fil B5'te rakibim de A6'da filini beğenmiyordu. B5'e aktarmış oldu. Aynı zamanda vezirini arkaya koyup güzel bir batarya elde edip bize de bir şiş atabilir. At çarpı B5 yedim. O da şöyle oluyor. Boş bir hamle yapayım. Bu boş olmadı şu. Şöyle bir istek olabilir. Biz tabii ki diyoruz ki burada koruma var ama veziri korumaya bağlamış oluyoruz. Bu da bizim isteyeceğimiz bir şey değil. Vezirin amacı atak yapmak. Savunmada genellikle gücü düşüyor. Her yere gidemiyor çünkü. Engelleyeni var. At çarpı B5 yedim. Vezir çarpı B5. Rakip beni yedi. Fil F1. Hemen vezire bir daha saldırdım. Vezir B7'ye geri döndü. B4'te piyonu destekledim. Ver bana piyonu dedim. Yerse kaleyle patlatıp vezire saldırabilirim. C8'e kaçıyor rakip. Kaleye C1'de yine açmaz yaptım. Kale B8. Rakip de benim piyonuma baktı ama asıl istek piyon değil, yerse kale. A4 çok güzel bir hamle. Bilgisayar şüpheli demiş ama bence gayet güzel. Çünkü alan kazanıyorsunuz. İleride bu kenardaki piyonların ilerlemiş olması güzel avantaj yaratıyor.
At F6'ya döndü. İstek çok basit. E4. Hemen F3'te bunu engelledim. E6 merkez açılma denemeleri. Fil H3 yine açmaz yaptık. Bakın açmazları değerlendirmek çok önemli. Vezir E8'e gitti. Rakip açmazdan çıktı. D E6 yedim. Şimdi burada diyoruz ki ne yapacaksın? E6'yı mı yiyeceksin? Bedava A4'ü mü alacaksın? Rakip burada fil D4'ten önce bir şah çekmiş. Şahımı H1'e kaçtığım zaman da F çarpı E6 ile merkezi yemiş. Merkezde de çok güzel piyonları var. Bakalım oyun sonu ne olacak. Fil C7 ver kaleyi ver piyonu bedava saldırdık. Rakip burada güzel bir hamle bulamamış. Yani at D7 oynayıp kalesini vermesi lazım. Çünkü yani diyelim kaleyi kaçtı. Fil çarpı D6 ile bir daha saldırıyoruz. Diyelim bu kaleyi de kaçtı. Çok fazla zaman kaybetti. Ekstradan ben burada sanırım, yok sanırım değil, direkt fil çarpı C5'te yapabiliyormuşum. Yani fil C5, kale C5, kale C5, B C5. Şöyle değiştirdik taşları. Bakın oyuna. 2 tane piyon öndeyim. 1 değil 2. Bu ne demek? Bu oyunu kazandık demek. Neden? C5'i durdurmak zor. Aynı zamanda izole piyon, izole piyon. Bizim piyonlar çok güzel. Bizde de izole var da saldıramaz. Yani burada gelip vezir çarpı A4 mesela yapması mümkün değil. Kaybediyor gibi. Yani bayağı kötü bir konum kalıyor. Fakat burada siyahlar kaleyi bırakmamış ve at çarpı E4 ile ver bana veziri deyip atı bırakmış. F çarpı E4'te bu atı tabii ki de yedim. Kale F2'ye kaçtı. Ver bana veziri. Hiç sorun yok. Kale D3. Şimdi nasıl isteyeceksin benim vezirimi? Vezir çarpı A4 bedava piyonu aldı. Kaleyi bıraktı. Fakat ben burada kaleyle uğraşmıyorum. Çünkü kaleyi yiyebiliyor musunuz? İlk soru bu. Kendinize sorun. Kaleyi yiyebiliyor muyum? Evet. Acelesi yok. Tempoyu ilerlet. Fil çarpı E6. Fil çarpı E6'yı gören Abram oyunu terk etmiş. Burada kaleyi yemek yanlış bir hamle mi? Hayır değil. Yani rakip sadece vezir A2 gelebiliyor ama bir problem var mı? Hayır yok. Yani hiçbir problem yok. Yani en kötü burada fil çarpı E2 yaparsınız. Yine öndesiniz. Ne yaptınız? Atağı engellediniz. Kaleye kale, file fil, vezire vezir, net kale üstünlüğü. Zaten bir kale üstünlüğü demek yine oyunu kazanmakla neredeyse eşdeğer bir konumda. Fakat burada file E6 ile oyunu rakibe terk ettirmişiz. Neden? Birincisi şah F8 gibi bir yere kaçarsa zaten kaleyi kırıyorum. Aynı zamanda kale F1 ile açmazı alıp Kaleleri de zorunlu takasa sokuyorum. Taşları azaltıyorum. Diyelim ki diğer yerlere kaçtı. Mesela G7'ye kaçtı. Kale gidiyor. H8'e kaçtı. Hop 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 çok oynattım. H8'e kaçtı. Yine kale gidiyor. Yani buradan vezir A2 sızamıyor. Vezir A2 sızsa da zaten yani fili oynatmayayım, iyiyim. Vezir A2 bir problem değil. Bilgisayar da öneriyor aynı şekilde benim fil çarpı E6 hamlemi. Çünkü değişim sonucunda bir problem yok oyunda. Ya gayet güzel. Kale F1 bitti. Atak yok. Zorunlu kaleyi takasına sokmaya çalışıyorsunuz. Nereye kaçacak? Diyelim ki neresi var güvenli? A2 var. Diyelim ki A2'ye kaçtı. Tak, kale B3 oyun bitti. Yani açmaz yaptınız, bir de kaleye bastınız. Mecburen yiyecek, siz de onu yiyeceksiniz. Oyun çok güzel, sade. Hiçbir problem yok. Bu yüzden bunu gören Yakovlevich oyunu terk ediyor. Ve son oyunumuza geçelim. Tekrardan bir sohbet kontrolü yapalım. Evet, herhangi bir problem yok. Kimsenin sorusu yok. O zaman devam. Son maçımızda siyahlardayız. Rakibimiz Ragozin. Ragozin de bu arada güçlü bir oyuncudur. Tam ismi Vyacheslav Ragozin. Kendisi dünya şampiyonuydu. Yıl 1935. Bu yılda yapılmış maç. Yani Botvinnik 24 yaşında. Ragozin kaç yaşında? Ona da bakalım, merak ettim. Ragozin de 28 yaşındaymış. Bakalım dünya şampiyonu nasıl bir performans sergilemiş 1935 yılında. D4 ile Ragozin. Vezir önündeki piyonla başlamış. E6. Şimdi E6'yı eğer biliyorsanız zaten ne oynanacağını biliyorsunuz. E6'lı oyunların %99'unda, bu arada E6 Fransız savunması, %99'unda D5 oynanıyor. Çok böyle beklenmeyen hamleler var. Onun dışında her zaman D5. Hiç gözümü kapattım, D5 bir sonraki hamle. Doğru bildim. At C3 de burada Ragozin Paulsen varyantına girmiş. Fil B4'te hemen açmaza aldım o atı. E5 piyon sürüldü. Merkez kapandı. Şimdi oyun Winawer varyantına döndü. C5'te merkezdeki koruyanı yok et ödülü hak et taktiği yapıyorum. A3'te rakip de benim filme saldırdı. Fil C3 yedim, B C3 yedi. Burada sakın acele edip konuşamadım. D çarpı C4 yapmayın. Çok kötü bir hamle çünkü. 1. Duble düzeldi. 2. Merkez güçlendi. Yani öf öf öf. At E7 kısa rok hazırlığımı yaptım. Zaten biz yese işimize gelir üçlü piyon. Yani dubleden de kötü.
Vezir G4. Hemen G7'ye, hop pardon, G7'ye baskı geldi. C çarpı D4 yedim. Dedim ki ya merkezi al ya da G7'yi al. Rakip burada C çarpı D4 yapıyor. Az önce yemeyecektik. Neden şimdi yedik? Çünkü şimdi vezir C7 tempomuz var. İsteğimiz vezir C3 ile ver bana kaleyi, ver bana şahı demek. Yani G7'nin gitmesi hiç önemli değil. Vezir D1'e geri döndü. Bilgisayar vezir, fil D2 oyna, kes buradaki hamleyi diyor. Eğer yanlış söyledim. C2 giderse de G7'yi alabiliyoruz kaleye baskı yapmak için. Fakat burada vezir D1 oynandı. Vezir C3 yine şah çektim. Fil D2 şimdi kapatılıp aynı zamanda vezir korunuldu. Vezir çarpı D4'te piyon kazandım. At F3'te vezire baskı geldi. Vezir E4 bir daha şah. Fil E3 bir daha kapatıldı. At F5 file saldırıldı. Fil B5'te rakip de bize tempoyla şah çekti. Bizim zaten fil D7 tempomuz var. Rakip de vezir D3 gelip gel değişelim şu vezirleri diyor. Neden? Atağımız var. Eğer atak yapılıyorsa siz atak yapılan taşları azaltırsanız atak biter. Şöyle düşün. Futbol maçında 10 kişilik 11 kişilik takımınız var. 7 kişi atak yapıyor. Siz bunların 4 tanesini ortadan kaldırırsanız 3 kişi atak yapar. Ataktan bir şey çıkmaz. Burada da amaç atak yapanları azaltmak. At çarpı E3'te fili yedim. F çarpı E3'te rakip de benim atımı yedi. Fil çarpı B5'te fili yedim. Vezir kırışı burada istemiyorum. Rakip de fil çarpı B5'te pardon vezir çarpı B5'te bizi yiyip şah çekti. Aynı zamanda B7'yi istiyor. At D7 kapattım. B7'yi saldım. Neden saldım? Çünkü E3 alacağım. Kısa rok attı. Pardon, kısa rok attı. E3'ü bıraktı. E3 alıp yediğimde de şah H1'e gitti. Peki neden bıraktı E3'ü? Amacı kaleyi merkeze gelmek. Aynı zamanda hali hazırda B7 isteği var. Vezir C5 gel değişelim dedi. Rakibim burada vezir A4 kaçmış. İlginç bir şekilde B7'yi yememiş. B7 burada bilgisayar önerisi bir hamle. Ben de B7'yi yemesini beklerdim. Belki şeyden korkmuş olabilir burada Ragozin. Kale B8'lerden korkmuş olabilir. Çünkü kale B8, vezir A7, işte kale çarpı C2 belki. Bunları beğenmemiş olabilir. Vezir A4 gidiyor ve C2'ye tutunmaya devam ediyor. Vezir C4'te gel değişelim şunları diyoruz. Hadi değişelim deyip değiştiriyor. Ve vezir kale AD1 ile merkezi ele geçirdi. Şah E7 rok atıp şahı uzaklaştıracağıma şah merkezde kale bağlantısını da kurdum.
Kale D4. Ver bana C4'ü, dubleleyeceğim kaleleri. Kale AC8'de tutundum C4'e. H4 alan kazanma hamlesi. B5 piyonu destekledim. Kale E4. Rakip burada diyor ki ben atı çekeceğim. E5'i de destekleyecek taş lazım. Kale C5'te baskıyı arttırdım. Şah H2. Şah da yaklaşmaya çalışıyor. H6 atın G5'e gelmesini kestik. Şah H3'e karşı kale HC8 dubleledim kaleleri. Kale F1 ile rakip de dubleledi. Kale D5 atak yapma vakti de hemen değil. At var. H5. Rakip gayet güzel alan kazandı bu arada. Bu kenar piyonları ileride işe yarayacak. Kale C C5'te baskıyı ekstradan arttırdım. Şimdi bakalım. Atlaydım atlaydı. Kaleyleydim kaleyleydi. Kaleyleydim kaleyleydi. Eyvah. Onun kalesi kalıyor. Bu olmaz. G4. Rakip geliyor. A5. Biz de geliyoruz. Şah G3'e karşı at B8. G5'e karşılık da H çarpı G5 yedim. Kale G4 geldi. Acele edip yemedi. Neden? Acelesi yok. Engellenmez. At C6'dan sonra kale çarpı G5 yiyip hala baskıya devam ediyor. Çünkü burada atla yeseydi eğer bay bay diyebiliyor piyona. Bu yüzden pardon kaleyle yedi. Şah F8. Şahımızı çekiyoruz bu doğrultudan, aynı zamanda G7'yi korudum. H6 G7'ye baskı. Fakat bu H6 hamlesi kötü bir hamle. Neden? Burada şah F4 ile korumayı arttırıp devamında atak yapsa çok kuvvetli bir atak yapabilir. Fakat H6 geldiği zaman G çarpı H6 yedim. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Kale H5 geldi. Şimdi burada istek H6'yı almak ama at E7. Kilitledim, H6'yı alamaz. Aldı mı? Bum! Çatal. Bu yüzden şah F4 geliyor. Önce çataldan kaçıyor. Ve buna da hangi hamleyi oynardınız? Bir 10 saniye düşünün kendiniz. İstiyorsanız videoyu da durdurabilirsiniz doğru hamleyi bulmak için. Evet, burada eğer at F5 dediyseniz bravo. Az önceki hamleyle aynı. Neden? Korudum piyonu. Kale E4 geldi. Kale E4'ten sonra biz kale D1 ile arkayı ele geçirdik. Arkaya sızıp toplayacağız hepsini. At H2'ye döndü. Neden döndü? G4'e gelip baskı arttırmak için geldi. B4 ver bana piyonu. Beni yiyemez. Yerse pişman olur. Neden? Bum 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 bum. Vezir çıkıyorum. Çok ilginç bir satranç maçı anlatımı. At G4 geliyor rakibimiz. Burada H6'yı almak için. Ve burada siyahlar kale F1 ile rakibini çaresiz bırakıp oyunu terk ettiriyor. Neden? Şah hiçbir yere gidemiyor. Bakın şimdi. Dolu. Dolu. Dolu.
Sarı yapalım bunu da. Dolu dolu. Tek seçenek at kapatmak. Atı yedim. Tek seçenek G4'e kaçmak ve zaten at kaybetti. Yani basitçe yapacağım hamle çok basit. B3. Bilgisayar önerisi B3. Güzel. Doğru bildim. B3. Neden B3? Yediği zaman bakın yemek hata. Hata sayılmaz gerçi de. Ben sürmeyi tercih ederim. Rakip de sürebiliyor ama hiçbir problem yok benim için. Çünkü B2 B1 temposu aşırı keskin. Bilgisayar Y devamında sürüyor. Sebebi kale yine destekleyemiyor. Çünkü piyon var. Ve bu şekilde kale F1 ile rakibimiz oyunu terk ettirdik. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Botvinnik'in efsane oyunlarını incelemiş olduk. Hepiniz kendinize iyi bakın. Haftaya yeni bir oyuncunun maçını inceleyeceğiz. Sürpriz bir oyuncu olacak bu. Kendinize iyi bakın tekrardan. İyi akşamlar.